At anneciğim topu. Aslan oğlum benim nasıl top atarmış. Tut bakayım. Tut.
Zeynep!
Aferin. Geldim. Hah, biz hazırız aşkım.
Nereden buldun onu?
Hippi ruhumuzu geri çağırdım, kiraladım işte.
O hippi ruhunu bavullarda da gösterseydin keşke. Bunlar ne Zeynep?
E, hepsi gerekli şeyler bunların.
Nesi gerekliymiş?
Ne demek nesi gerekli Fatih? Ben çocuklu kadınım. Zaten yarısından çoğu Selim'in.
Açarım bak.
Sakın, sakın, sakın açma Fatih. Özellikle o mavi olanı çok zor kapattım, ne olur.
Ya seni çakal seni.
Ha.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Telefonunu alayım.
Niye?
Ne yapacaktık anneciğim babanın telefonuna? Ne konuşmuştuk? Kapatacağız. Hı. Benim telefonum kapalı. Senin telefonun kapalı. Artık gitmeye hazırız.
Peki nereye gideceğimize de karar verdiniz mi Zeynep hanımefendi?
Hmm, karar verdik mi anneciğim? Henüz öyle bir karar vermedik. Gönlümüzün götürdüğü yere gidelim dedik.
Güzel yermiş.
Aslan oğlum benim. Aferin sana. Aşkım sana da mı ben yedireyim? Niye yemiyorsun?
Ha yok hayatım ya. Dün geceden midem kötüydü de içim almıyor bir şey.
Mideden yani.
Hı hı.
Fatih dün akşam...
Hayatım bahsetmeyelim ya. Kapatalım konuyu.
Tamam kapatacağım. Ama tamamen kapatmam lazım. Bunun için de benim bir kere olsun dinlemen gerekiyor. Ya içinde benimle ilgili en ufak bir şüphe kalmasını istemiyorum çünkü.
İyi hayatım anlat.
Aşkım sana yemin ederim ki... benim de senden sadece birkaç saat önce haberim oldu bundan. Hani cüzdanımı unuttum diye ofise dönmüştüm ya. İşte o, orada Orhan söyledi. Tabii zorlayınca. Ya duyduğum anda şok oldum Fatih. Yıkıldım. Bunu sana nasıl söyleyeceğim, ne yapacağım diye saatlerce düşündüm, durdum. Seni kırmadan söylemenin bir yolu yoktu biliyorum. Ama söyleyecektim bunu sana. Ya senden bunu saklamayı bir an olsun düşünmedim zaten. Asla böyle bir şey düşünemem. Ama sadece ben söylemeden önce öğrendin sen.
Yalanlar bir şekilde ortaya çıkıyor işte. Biz de zamanında yalanlar söyledik. Hepsi teker teker ortaya çıktı.
Yalan söyleyen için çok bir şey olmuyor, rahatlama oluyor ama diğeri için acı bir durum tabii, üzülüyor. Bu kez de ben üzüldüm sadece. Gerçi hak ettim.
Ne demek hak ettin? Fatih sen mutlu olmaktan başka hiçbir şey hak etmiyorsun.
Hayatım ya mutlu olmayı başarmak için ne yaptım ki?
Bir şey yapmana gerek var mı Fatih? Sen benim bu dünyada tanıdığım en güzel kalbe sahip adamsın. Herkesi hesapsızca, çıkarsızca seviyorsun. Çevrendeki insanları mutlu ediyorsun. Onların mutluluğu için uğraşıyorsun. Bu yetmez mi?
Yeter mi?
Artar bile.
İyi ki hayatımdasın.
Sen de öyle. Hadi ye bir şeyler. Üzme beni. Oğlum söyle babaya o da yesin bir şey. Yiyecek misin salatalık anne? Hadi. Aa! Aferin.
Ha, şöyle vereyim.
Oğlumla elma karıyorduk.
Uğraşma hiç. Burada karılmışı var.
Aman bey, kim bilir onun içinde neler vardır.
Aa bunlar.
Zeynep kaçalım hadi.
Siz bunlar değil misiniz?
Hayır.
Evet.
Aa, yemin ederim ki sabahtan beri sizi gözlüyorum. Eşim şahit. Siz helvacılar değil misiniz?
Ha öyle görünüyor da e, üstünü alayım, biz işlerimiz vardı.
Aa, olmaz. Bir selfie çekmeden gönderme.
Amca sen selfie'yi nereden biliyorsun?
Aa, niye bilmiyorum? Sosyal medya hesabım var. iki yüz yetmiş tane takipçim var. Bir selfie çekip efekt yapıp koyacağım.
Ha, efekti de biliyor.
Hanım sepya seviyor, ben siyah beyaz seviyorum.
Allah'ım eski nesil nereye gidiyor?
Çekebilir miyim?
Evet,
Tabii tabii. Buyurun. Şimdi adamcağız.
Rica ederim.
Buyurun.
Oğlum niye gülmüyorsun sen? Aa, buna gülmem mi derler? kırk yılda bir ünlüler resim çektiriyorum. Ondan sonraki güldürmüş, gülmüş derler.
Çekelim, çekelim. Tamam.
Teşekkür ederim. Bunu, bunu en az iki yüz elli like var.
Rica ederiz. Tabii. Gel anneciğim.
Bir selfie de biz çekilebilir miyiz? Bir selfie de biz çekilebilir miyiz? Oğlunuz çok tatlı.
Teşekkürler.
Çocuğunuz da çok tatlı.
Evet.
İyi günler.
Hayatım gülme.
Nasıl gülmeyeyim Fatih? Resmen bize ünlü muamelesi yaptılar. Bence çok komikti.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çat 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 fotoğraflarımızı çektiler. Bir de sosyal medyada paylaşacakmış.
E paylaşsın ne olur.
Niye paylaşsın canım? Ya tanımadığımız insanların profilinde ne işimiz var? Kamu malı mıyız biz?
Sen aslında bu fotoğraf olayına kızmadın değil mi? Fatih.
Hayatım ben bir süre ne reklam ne helva hiçbir şey görmek duymak istemiyorum.
Aşkım tamam. Seni çok iyi anlıyorum. Ama bir de şu tarafından düşün. Bu olanlar bizim başarımız. Biz yaptık bunları.
Zeynep ne olur.
Fatih. Bak bu, bu konudaki emeğimizi göz ardı etmene izin vermiyorum. Helvayı biz bulduk. Reklamı biz çektik ve insanlar bunu çok sevmiş. Şirketin sahibi kimse kim? Kimin umurunda? Haksız mıyım?
Tamam haklısın ama ben bir süre daha bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Tamam sustum. Bari bir selfie çekin.
Bak ya.
Anneciğim, biz hemen bir şeyler sorup geliyoruz tamam mı? Fatih ne şirin bir yerdim.
Evet çok şirinmiş de kalacak bir yer bulmamız lazım.
Tamam tamam bu gece buralarda bir yerde kalırız.
Dur ben sorayım bir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur.
Ee, ya şey soracaktık buralarda e, otel, pansiyon falan var mı?
Var.
Yoktur.
Var mı yok mu?
Var.
Yoktur. Yani var da yoktur.
<laughs> O nasıl oluyor?
Siz İstanbul'da geliyorsunuz galiba.
Nereden bildin?
Plakada.
Ha evet evet.
Bu otel diyordunuz.
Ha otel. Ya yenge şimdi bizim burada bir otel var ama öylesin dediğiniz otellerden değil. Yani İstanbul'daki otellere falan benzemiyor.
Yani biz bir gece kalacaktık gerçi ama.
Hı.
Bence siz kalacak yer bakıyorsanız buyurun bu gece misafirimiz olun. Bizim evde kalın.
Ha yok yok teşekkürler. Ee, biz şu otel, pansiyon öyle bir yerde kalırız. Da yani şimdi niye öyle dediniz bir şey oldum. Ee, tekin bir yer değil mi orası?
Olur mu gözüm öyle şey ya? Sahibi sizden iyi olmasın. Çok değerli bir insandır. Yani rahat edemezsin diye ben şey ettim. Yoksa ne yani? Yani ne olacak?
Yok yok rahat ederiz rahat ederiz. Biz zaten öyle çok lüks peşinde insanlar değiliz.
Siz bilirsiniz. Ama yine de bak. Şuradaki üçüncü ev benim evimdir. Yani sıkılırsanız falan buyurun. Kapımız açıktır size.
Teşekkürler. Ee, nerede bu dediğiniz otel?
Heh otel. Pansiyon. Burada dümdüz gidiyorsun zaten yol sizi götürüyor. Kasabanın dışında hemen.
Tamam sağ olun.
E, adı neydi?
Gizli pansiyon. Gizli pansiyon.
Eyvallah.
O zaman gidelim.
Hadi.
E ne var bunda? Ne güzel mis gibi otel işte. Yani küçük şirin bir pansiyoncuk.
Tamam hayatım, bir içini görelim de ben bayağı işkillendim çünkü.
Adamın söylediklerinden mi?
Evet, neler söyledi ya? Gizemli gizemli, hayaletli midir, perili midir? Şuna bak, ıssız bir yerin ortasında.
Uydurma Fatih, öyle bir şey demedi adam.
Dedi. Tamam bir bakalım sahiplerine. Eğer benim gözüm tutmazsa dönüyoruz, haberiniz olsun.
Hı hı, tamam. Olmadı sana hayaletsiz bir yer buluruz aşkım. Belki buraya giren misafirler bir daha asla çıkamamıştı.
Ya Zeynep sus.
Tamam tamam. Bak anneciğim ne güzel bir yermiş burası değil mi?
Issız.
E, tabii ki ıssız olacak Fatih, şehirden kaçtık. Allah Allah.
Gel. Gel oğlum.
Ay güzel. Bakar mısınız?
Zeynep kimse yok, hadi gidelim.
Fatih dur ya, kapı açık, nasıl yoklar? Bakar mısınız? Hah.
Kime baktın?
Şey merhabalar, Bu, burası pansiyon değil mi?
Evet, benzetemedin mi?
Yok amca, yani sahibi kim?
Ben benzetemedin mi?
Benzettim, benzettim. Zeynep yürü gidiyoruz.
Dur Fatih ya. Ee, şey e, biz kalacak yer arıyoruz da acaba boş odanız var mıydı?
Ha. <laughs> Öyle söylesene kızım. <laughs> Tabii var var, boş yerimiz var. E, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. <laughs> Meliha, Meliha koş koş, müşteri geldi.
Aa, kim geldi?
Müşteri, müşteri geldi.
Ay, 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 aman, aman. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Nerelerdesiniz siz bunca zamandır hayırsızlar?
Biz mi?
E siz ya, gözlerim yollarda kaldı bekleye bekleye. Öpün bakayım elimi, hadi. Ha?
Maşallah maşallah. El öpenleriniz bol olsun. Aman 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 aman. Bu kuzu da sizin mi yoksa ha? Ay yesin onu Meliha ninesi. Maşallah. Şöyle bir hoppacık.
Yok yok şimdi uyku saati geliyor huysuz.
Ah, tamam tamam. Bakar mısın Bayram Efendi? Ne kadar güzel bir çocuk öyle değil mi? Ha? Maşallah. Elem telefiş kem gözlere şiş.
Maşallah.
Fatih ne kadar tatlılar değil mi?
Hadi gidelim.
Ne o, gidelim mi dedi bu?
Amca maşallah kulakta burada.
Yok şey demek istedi ya hadi artık odamıza gidelim. Şimdi Selim de uyku vakti geçmesin.
Ha, onu öyle söylesene kızım. Ben de gideceksiniz diye çok korktum. <laughs> e, tabii, tabii gidin gidin. Hadi odanıza gidin, hadi buyurun.
E tabii tabii. Kuzunun da uyku vakti kaçmasın değil mi ama?
Anahtar.
Anahtar.
Anahtar?
Hı hı.
Ha, anahtar, ha, anahtarlar burada, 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 burada. <laughs> Anahtarlar işte burada. Buyurun, buyurun, seçin, seçin, alın. <laughs>
Heh. Pek gelenimiz gidenimiz olmadığı için ve nevresimleri sermiyoruz. İşte şuraya bıraktım ben. <laughs>
Ee, biz mi sereceğiz?
E ben mi sereyim kızım? seksen yaşındayım ben.
Yani ben çalışan biri falan.
Canım çalışanlardan biri benim. Biri de Bayram amcanız işte. O mu sersin yani?
Yok tamam biz hallederiz.
Heh, iyi o zaman hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz be. Hadi bakalım.
Zeynep yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Fatih? Allah Allah. Bu, bu saatten sonra kalacak bir yer nereden bulacağız?
Kahvedeki adam evine davet etmişti, oraya gideriz.
Ben tanımadığım bir adamın evinde kalmam.
Bunları çok mu tanıyorsun hayatım?
Hayatım burası bir pansiyon.
Burası bir pansiyon değil. Burası bir müze.
Abartma ya. Tamam biraz böyle eski püskü bakıma ihtiyacı var ama mütevazı, şirin, sıcacık bir yer. Yani biraz süpürürüz, çarşafları falan sereriz, havalandırırız, olur biter.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendin temizle, kendin yat. Üstelik sen hamile hamile halinde bunu mu yapacaksın?
Ay Fatih yani seni duyan da karnım burnumda zannedecek ha. Ne olacak canım? Elime mi yapışacak? Halledeceğim hemen. İki dakikada yaparım. Çekil sen. Sen uzak tut biraz Selim'i. Tamam. Aa eşyalarımızı alacağız da arabadan.
Alırım ben.
Tamam. Her şey güzel olacak. Merak etme tamam mı? <coughs> Tamam ben bunu dışarıda silkeleyeceğim.
Tı tı tı.
Ne kemikmiş.
Altı dört.
Gene kapı aldı yahu. Şuradan kapı alırsın bak istiyorsan.
Evet.
Onu değil, onu değil. Şu ikisini. Bu dört buradan oynarsın.
Buradan oynayalım.
Ya geriye gitme. Geriye taş gider.
Oo, kaç kaç.
<laughs>
Yeniliyoruz ya, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Ya elli yıl oldu şu hatunu bir kere olsun yenemedim.
Hı.
Tavlayı da benden öğrendi üstelik ha.
Ee, boynuz kulağa geçer Bayram Efendi. Sen de doyamadın gittin şu yenilgiye canım. Aa, dur şimdi.
Meliha teyze pardon bölüyorum. Akşam yemeği saat kaçta olur?
Kaçta? Bilmem. Akşam yemeği kaçta?
Ben ne bileyim akşam yemeği saat kaçta?
Ha, ben de bilmiyorum.
E siz bilmiyorsanız ben mi bileyim?
E, ben diyeyim otuz dakika, sen de kırk beş dakika. Gelir canım biraz sonra.
Hı hı.
Ha iyi iyi, çok yokmuş. Menüde ne var?
Menüde? Bilmem ki. Menüde ne var?
Ben ne bileyim menüde ne var?
Siz burada normalde akşam yemeği vermiyorsunuz değil mi?
E, yapan olursa biz de yiyoruz güzel kızım. Niye yemeyelim değil mi?
Hı hı. Hı hı.
At at.
Hı.
Ya sen mi atacaktın ben mi atacaktım?
Uyudu mu?
Evet evet uyudu. Karnını da doyurdum. Ha, sen ne yaptın? Domates güzel.
Ya biz nasıl bir işin içindeyiz Zeynep?
Ne var Fatih, ne güzel yemek yapıyoruz işte. Hem hayrına böyle yaşlı insanları sevindiriyoruz. Fena mı?
Resmen kaçak işçi çalıştırıyorlar şu an.
Ne söylendi, ne abarttın Fatih ya. Hem ne var bunda? Ben çok sevdim onları. Çok şirin değiller mi?
Öyle şirin gözüktüklerine bakma sen. Ben bir film izlemiştim. Böyle iki tane yaşlı deli hastanesinden kaçıyor bunlar. Sonra böyle normal bir hayat sürüyormuş gibi insanları evinde misafir edip onların boğaz...
Fatih sus. Yeter. Sana bundan sonra korku filmi izlemeyi yasaklıyorum.
Ben de sana Selim'in çizgi filmlerini izlemeni yasaklıyorum. Pollyanna'yı izleyip izleyip onun gibi oldun.
Ne alakası var ya? Sen de çok konuşma. Hadi işini yap.
Ah ellerine sağlık Zeynep'im, güzel kızım. Yemekler nefis olmuş, nefis.
Afiyet olsun.
Hı hı.
<laughs> Ya Fatih çok tatlı değiller mi? Şuna bak. Birbirlerinden başka hiçbir şeyleri yok ama ne kadar mutlular değil mi?
Hı. Önlerine yemek konulunca tabii.
Onu mu diyorum ben?
Bu güzel yemekleriniz için.
Ana baya baya romantikler ha.
Aşkım. Biz de ileride böyle olalım olur mu?
Olur hayatım, öyle olur. Hmm. Peki şimdi olalım mı?
Olur.
Çocuklar biliyor musunuz? Oğlunuz hem çok uslu hem de çok sevimli. Eminim büyüdüğü zaman tıpkı babası gibi yakışıklı olacak besbelli.
Evet, büyüdüğü zaman babasına benzeyecek.
Kaç yaşında?
Selim iki yaşında.
Sizin çoluk çocuk yok mu?
Şimdilik yok.
Yapmadık.
Ha, yani yapmadınız mı yoksa olmadı mı?
Olmadı. Ee, ne bileyim gençlik işte. Öylesi rahat geldi. Ne bileyim gezeriz tozarız. Birbirimize yeteriz sandık.
E, yetmedik mi Meliha?
Yettik, yettik bayramım, yettik.
E, siz söyleyin bakalım. E, sizi buralara hangi rüzgar attı? Buraları kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer.
Vallahi Bayram amca öyle diyorsun ama pansiyonda dikmişsin boş arsaya.
E, ya bizimki evden otele çevirmek gibi bir şey işte.
<laughs> Sebebi de malum canım. <laughs>
Vallahi biz o büyük şehrin hengamesinden, kalabalığından bir usandık. Öyle birkaç eşyamızı topladık. Nereye gideceğimizi bilmeden de çıktık yola. O yolda bizi buralara kadar getirdi.
Allah razı olsun o yola.
<laughs>
Bizim buraları çok güzeldir. Böyle sessiz, sakin. Tam kafa dinlemelik yerlerdir yani. Kasabadan da biraz uzak. Belki de ondan.
İşte arada sırada bir iki müşteri geliyor. Biz de öyle idare edip gidiyoruz işte.
Belli. Belli.
Merhaba.
İyi akşamlar. Boş odanız var mı acaba?
Aa, olmaz olur mu? Var tabii, var tabii.
Zeynep kızım senin ayağın uğurlu geldi. Ailemiz giderek büyüyor baksana. <laughs> Hangi rüzgar attı sizi buralara?
Şey, biz yeni evliyiz de.
Ya!
Aa, balayındasınız demek. Maşallah, maşallah. Ee, Fatih oğlum, hadi kalk da gençlere odalarını göster.
Hı?
Zeynep kızım da çarşafları falan seriversin. Temiz temiz yatsın çocuklar.
Hı. Yok artık.
Ben, ben niye odaları gösteriyorum?
Ben niye çarşaflarını seriyorum?
E biz mi yapacağız?
Siz gitsenize.
Biz mi?
Biz mi?
Aa Fatih çok ayıp. Niye öyle diyorsun?
Ben oda falan göstermem.
Ben de çarşaf sermem.
Biz en iyisi başka bir yere bakalım.
Yok.
Başka bir yere mi git?
Hayatta bırakma. Hayatta bırakma. Hayır.
Tamam, tamam. Oda işini bir yana bırakalım şimdi. Ee, e, Fatih oğlum, hadi iki tane tabak kap gel. Eh, gençler açtırırlar. Ha? Yemek verelim onlara biraz.
Oha Bayram amca. Yok artık, ben niye yapıyorum bunları?
E yahu ben mi yapayım? Ben doksan yaşındayım.
Az önce seksen yaşındaydın. Ne ara on yaş ekledin?
Ya Fatih çok konuşma. Ha seksen ha doksan ne fark eder? Hadi kalkın kalkın hadi.
Zeynep bizi kullanıyor bunlar.
Bayağı. Kalk.
Siz de şöyle geçin çocuklar.
Buyurun buyurun.
Teşekkürler.
Kaldıralım şunları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.